Bugün de sizlere truff tarifi vereceğim. Truff için kalmış, bayatlamış keklerinizi kullanabilirsiniz. Ya da daha önce yaptığınız, beğenmediğiniz keklerinizi buzdolabında saklayıp bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben bu keke kabartma tozu atmayı unutmuşum ve böyle oldu. Bunu şimdi truff olarak değerlendireceğim. Biraz parçalamam gerekiyor. O yüzden blenderdan geçireceğim. Siz un gibi olsun isterseniz robotta da çekebilirsiniz. Kekimi blenderdan geçirdim. Biraz da elimle ovaladım. Dediğim gibi çok un ufak olmasına gerek yok zaten. Şimdi yoğuracağız. Şimdi de puding hazırlıyoruz. Puding için de üzerinde yazan miktarı kullanıyorum. Süt eklemeyeceğim. Suyla yapacağım pudingimi. 3 su bardağı su ekleyeceğim. Aslında üzerinde 3,5 yazıyor ama suyla yaptığım için biraz da kıvamlı olsun istiyorum ve 3 su bardağı kullanacağım. Pudingimi koyulaşana kadar pişiriyorum. Pudingimiz kıvam aldı, pişti. Keklerin üzerine ilave ediyoruz. Pudingimizi ekledik, karıştırdık. Şimdi elimizle top top şekil veriyoruz. Şimdi truflarımıza şekil vermeye başladık. Yumuşak bir hamur olduğu için kaşıkla şekil veriyorum. Ben başladım zaten şekil vermeye. Gördüğünüz gibi belirli bir şekli yok. Hindistan cevizinin üzerine attım. Daha sonra elimle şu şekilde yuvarlaya yuvarlaya bunlara şekil vereceğim.